yirmi dört ile otuz altının EBOB'u kaçtır diye öğrencilerimize sorduğumuzda bunu her öğrenci cevabının on iki olduğunu biliyor. Ama biz bu öğrencimize biz bunların EBOB'unu niye buluyoruz diye bir soru sorduğumuzda çoğu öğrenci de bu yanıtsız kalıyor. Aynı zamanda ortak bölenlerin en büyüğünü bulmaya neden ihtiyacımız var diye bir soru yönelttiğimizde yine yanıtsız kalıyor. Şimdi bakın, isterseniz deneyin. iki üzeri üç ile iki üzeri dördün çarpımı kaçtır diye bir öğrencimize sorduğunuzda iki üzeri yedi cevabını alacaksınız. Ama tabanlar aynı iken üçler neden toplanıyor diye sorduğunuzda muhtemelen bu soru yanıtsız kalacaktır. Yine aynı şekilde öğrencilerimiz kareköklü ifadeler öğrendiler. Karekök iki ile karekök üçün toplanmayacağını her öğrenci biliyor. Ama sorduğunuzda neden toplanmıyor? Bize verdikleri tek bir yanıt var. Karekökün içlerindeki sayılar farklı. Yani bunları çocuklar bir kural olarak ezberlediklerinde oradaki kazanım bilgilerine hakim olduklarını zannediyorlar. Halbuki kazanıma sahip olmamış oluyorlar. Bilgiye sahip olmadıkları için yeni nesil sorularda da fikir üretemiyorlar. Ben tüm öğrencilerimizi yirmi yedi Kasım'da başlayacak olan online matematik kampımıza bekliyorum.